Merhaba arkadaşlar, Matematik ve Geometri Dünyası YouTube kanalıma soru çözümüne hoş geldiniz. Sorumuz şu şekilde. X bir reel sayıdır diyor. 2x artı 6 sayısı, şu ifade 2x artı 6 sayısı bir tek sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle çift sayıdır? O zaman arkadaşlar 2x artı 6 eşittir çift sayı, tek sayı diyor. Bu ifadenin tek sayı olabilmesi için mesela şöyle düşünebiliriz. Eşittir kaç diyelim arkadaşlar? Sonucumuz kaç olsun? 9 olsun. O zaman x yerine kaç yazmam gerekiyor? 3 bölü 2. O zaman x reel sayısı 3 bölü 2 olsun. O zaman şıklarda x yerine ben 3 bölü 2 yazarsam ilk ifadem 3 bölü 2 tek sayı çıkar olmaz. 13 çıkar. 3 bölü 2 yazarsam 5 şıkkında 23 çıkar. Tek sayı. Burada 3 bölü 2 yazarsam küsuratlı bir sayı olmaz. Şurada 3 bölü 2 yazarsam 2 ile sadeleştir. 13 tek sayı. Ama E şıkkında x yerine 3 bölü 2 yazarsam 14 çarpı 3 bölü 2 artı 5. 14 ile 2 sadeleştirirsek 7. 7 kere 3 21. 21 artı 5 26, yani çift sayı çıkar. Cevabımız E şıkkı. İyi çalışmalar, kolay gelsin.